Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven'da Avatar filmini yapacağız. Evet, e, kodları nereden aldım diye sorarsanız e, şeyden aldım, Beyaz Oyun ablamızdan, yani Büşra ablamızdan aldım.
Büşra abladan çaldı arkadaşlar. Dislike atın videoyu beğenmeyin.
Ya arkadaşlar!
Video dislike atın.
Enes.
Abime, abime,
Dislike.
Enes sinirleniyorum ama bak gerçekten bak ben burada bir sürü dükkan var.
abime şey yapmayın arkadaşlar. Abime şey yapmayın.
Bak ben ne bileyim
Bana ne?
Evet.
Bana ne?
Evet şimdi.
sen günü görürsün.
Şimdi buradan e, hemen ben altı yazıp geliyorum.
Evet, canım sıkma. Yardım et.
Evet arkadaşlar, altın kodunu hemen alın. Üstün koduna geçiyorum. Arkadaşlar üstün kodunu da hemen alın. Saça geçiyoruz. Arkadaşlar saçın kodunu da hemen alın. E, face'e geçiyorum. Evet arkadaşlar, bu da face'in kodu. Şimdi kuyruğa geçiyoruz. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, bu da kuyruğun kodu. Şöyle gördüğünüz gibi. E şimdi başka ne kalmış? Evet. Kulağa koyacağım hemen. Arkadaşlar e, bu da kulağın kodu. E, şimdi şuradan da renk, ten rengini şu renk yaparsak. Evet. Hazır oldu. Şimdi e, bunun şeyini alalım. E, animasyonunu. E, bunu dersek e, aslında olabilir ama duruşu değiştirebiliriz.
Enes. Enes. Konak, konaktaki tesisat sadece kapanmış.
Ya da hepsi bu olsun.
Şeyde varmış, Göztepe'de varmış, bir de Bayraklı'da varmış.
Evet, şimdi bunu kaydedeceğiz.
Göztepe'de ne, neresinde acaba?
Şuradan.
Dur onu da araştır.
Evet, avatar film dedim.
Göztepe daha yakın bize.
Evet, bunu buraya kaydettim. Evet, bir dahaki videomda Wednesday'in kıyafet kodunu çekeceğim. Bay bay.